Abi bak şimdi lisede bir kız vardı. Ufak tefek bir şey ama acayip tatlı. Bizim alt devre. Her teneffüs beraberiz. 4 kişilik bir tayfamız var. Ama o zamanlar benim başka bir sevgilim var tabii. Bir gün o meşhur olay oldu. Kolalarda isim yazma furyası başladı. Kız gitmiş, Umut yazan kolayı bulmuş, almış bana getirmiş. Ama ben de ne mutluyum var ya, sanki Nobel kazanmışım anasını satayım. Kız meğer bana sinyal veriyormuş. Ben tabii o dönemler algılamıyorum. Sonra arkadaşlarla oturuyorduk. Dedim ki ya bu kız çok tatlı ya. Tam Mickey Mouse gibi. Bak ama iyi anlamda diyorum. Sevimli yani. Bizim tayfa ne yaptı? Gidip kıza demiş ki Umut seni fareye benzetiyor. Abi kız bir geldi. Sinirden kıpkırmızı. Elinde bir şey var. Pat fırlattı bana ve gitti. Bir daha hiç görüşmedik. Sevgilim de kolayı nasıl içerim <laughs> diye benden ayrıldı o zamanlar. Kızdan da bir daha hiç haber alamadım. İsmini bile hatırlamıyorum. Ben Mickey Mouse dedim. Kız çizgi filmi terk etti gibi bir şey oldu. Neyse şimdi el birliğiyle bulalım şu kızı. Bari ben de bir kola ısmarlayayım. Ödeşmiş olalım. Şimdi ben temizliğe devam arkadaşlar. Bir sonraki hikayede görüşürüz. Kendinize iyi bakın.